Senin linç yediğin ve afaroz edilmeye çalışıldığın bir konu var ki Elanur'un şarkılarına verdiğin beatler.
Aynen.
Bu durumdaki bir insan için fazlaca linç yedi tabii ki de bu durum. Senin tarafında peki nasıl yankı buldu?
Bugüne kadar kimse bana demedi ki abi bugüne kadarki bütün işlerin prodüksiyonunu sen yapmışsın. Süper ya, bu kadar büyük mixlerini masteringini sen yapmışsın. Kliplerini sen montajlamışsın. Harika. Bir kişi bunu demeden ondan sonra bu iş çıktığında aa git Elanur'a prodüksiyon yap bilmem ne falan filan, öyle bir şey yani etik bulmuyorum. Sen benim yanımda değildin. Biz de hip hop rap kültürü yıllarca savunduk. Yanımda değildin sen benim yani. Şimdi böyle bir iş çıktı diye hemen günah keçisi evet Kozmos oldu. Açıkçası yani Elanur arkadaşım ve bir şeyler yapmak istedi. Ve dedim ki yapalım, yardımcı olayım. İlk şarkı zaten geyiğine yaptığımız bir şey. Takılırken yaptığımız bir şey yani. Sonra 40 milyon mu ne oldu? Sonra dedik yenisini yapalım bak dedim, daha ciddi güzel bir şey yapalım falan. O da iyi gitti falan. Bu şekilde yani bu tarz bir söylemi yapan insanlar şu an okeyliyor mesela bazı influencerları. Devir değişti işte.